Arkadaşlarınızın sınav sonuçlarını açıklamak istiyorum. Ömer, senin sonucunu açıklamama gerek yok sanırım. Hem çok üzüldüm hem de hayal kırıklığına uğradım.
Kardeşlik hocam. Kardeşlikten gol yemişti arkadaşımız.
Sen karışma kızıl vampir.
Oldu bir yanlış hocam. Kusura bakmayın.
Asiye, 80.
İşte benim sevgilim. Aferin Asiye'me.
Tebrikler Asiye.
Sağ ol.
Aybike, 60.
Akıllı tatlım benim ya.
Olcan,
Hocam bir anda söyleyeyim. Böyle yara bandını sanki olur yani çeker. Öyle yapıştırın.
Kıl payı geçmişsin sınavı. 51.
50. 50. 50'den sonraki 51 değil mi?
Evet o geçtin.
Öyle olmuş. Önümüzdeki dönemde birlikteyiz. Tebrikler.
Ya ben gidip kendime başka bir okul falan mı baksam? Hayır yani bu herifle bir dönem daha nasıl geçecek?
Müthiş fikir. Hatta sana bir şey diyeyim mi? Hayatımda duyduğum en iyi fikir ha.
Diyorsun. Zevzek bu ya.
Ve harika. Sen de hayal kırıklığına uğrattın beni. Hiç beklemiyordum. 45.
Ne? 45 mi?
Evet.
İlahi adalet diye bir şey var demiş miydim?
Hak yerini buldu diyeceğim de bize de faydası yok ki.
Olsun canım, geçse daha çok üzülürdüm.
Kaldım yani.
Ne yazık ki.
Tuvalete gidebilir miyim?
Gidebilirsin tabii.
Sabaha kadar ağlayabilir vallahi, hiç sıkıntı yok. Ömer'e yaptıklarının yanında geçseydi daha çok üzülürdük.
Evet. Maillerinizi atın.
Olcan, bir konuşabilir miyiz?
Ha, ben gidiyorum o zaman.
Evet.
Ya Ömer'in okuldan gitme olayı. Benim kafama bayağı bir takıldı da. Yani bu yaşadığını hak etmediğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani pişmiş tavuk bir, Ömer iki durumu yani. Var mı aklında bir plan?
Yani var gibi. Madem bursluluk sınavını geçemedi, o zaman okulda kalmasının tek bir yolu var. Parayla okumak. Ya senin benim gibi işte.
İkinci yarı yıl için 30 bin gerekiyor biliyorsun değil mi?
Evet ama ben Burak Hoca ile konuştum. İlk taksit 15 bin. Ya bu kayıt yenilemek için yeterliymiş.
Kızım adam kafede sütlü kahve için 15 TL'yi bulamıyor. Sen nasıl bir çözüm buldun ki böyle? Hem 15.000 TL ödese hallolur demek ki. Yani pek bir çözüm gibi gelmedi bana. En azından bizim gibiler için.
Tamam da o ödemeyecek ki. Biz ödeyeceğiz.
Biz mi? Sizsinizdir o ya. Kız biz değilizdir, sizsinizdir o. Biz olamayız çünkü biz fakiriz yani Süsen. Vallahi bak biz olmaz yani. Diğer öğrencilerden bahsediyoruz değil mi? Anladım yani.
Evet Oğulcan, evet tamam. Biz, diğer öğrenciler. Tamam. Hem zaten yeri geldiğinde köy okullarına da yardım ediyoruz. Ya Ömer'e toplayamaz mıyız parayı?
Yani bence toplarız. Hatta benden bir tane 20 kağıt çalışır öyle. Ama düz 20 binsiz.
Yok yok hiç sıkıntı değil. Bu işin azı çoğu olmaz zaten ya.
Bir denemeye değer o zaman.
Başlıyor muyuz?
Kevser bakma öyle ya. Vereceğim söz. Sahte zaten.
İyi tamam ya.
Başladık bile.
Evet. Ömer'in ilk taksidini ödemek için para topluyoruz.
Vay. Süper fikirmiş bu. O zaman bu 400 benden, bu 400 de Melisa'dan olsun. Bu da bana kalsın.
Ya o kadar iyi gidiyoruz ki.